Merhaba, videoma hoş geldiniz. Bu ay İkizler Burcu'nda bir yeni ay ve Yay Burcu'nda bir dolunay gerçekleşecek. Bu ay gündemde iletişim konuları olacak. Sınavlar, eğitimler, evraklar, belgeler, imzalar çok fazla gündemimizde olacak. Kararlar alınacak, sözleşmeler yapılacak. Seyahatlere belki karar alınacak ya da seyahate çıkılacak. Ticaretle ilgili gündemler yine yoğun olacak. 30 Mayıs tarihinde İkizler yeni ayı gerçekleşecek ve Aslanların 11. evlerinde gerçekleşecek bu yeni ay. Yeni ay etkileri 2-3 gün öncesinden başlayıp 15 güne kadar devam edecek. İkizler, Aslanlar bu İkizler Burcu'ndaki yeni ay ile birlikte iletişiminiz yoğunlaşabilir. Gündeminizde yine biraz önce bahsettiğim kararlar, yeni kararlar alabilirsiniz. Özellikle de arkadaş çevrenizde, sosyal çevrenizde bir takım anlaşmalar, sözleşmeler olabilir, kararlar alınabilir, bir takım organizasyonların içine girebilirsiniz. Bir takım dernekler, partiler, yardım dernekleri, bunlarla ilgili grupların, sosyal grupların içine girebilirsiniz. Arkadaşlarınızla ortak bir iş yapabilirsiniz. Bu tür gündemlerin olacağını ancak her ne kadar hani yeni bir şeyler adım atılacak gibi gözükse de aslında sıfır bir konu değil. Çünkü burada Merkür retro olduğunu görüyoruz. Yani gündem aslında geçmişten gelen konular. Bu yeni ay ile birlikte bir de Aldebaran sabit yıldızının kavuşum halinde olduğunu görüyoruz. Aldebaran bir kraliyet yıldızıdır. Çok güçlü etkileri vardır ve ayrıca bir ticaret yıldızıdır. Ticari alanda başarı ve destekler verir. Aslında iletişim alanında olduğumuz her alanda bize destek verecektir. Bu yüzden atacağınız adımlara, alacağınız kararlara, verdiğiniz bilgilere, doğru ve dürüst olmaya, atacağınız imzalarda, yapacağınız ticari anlaşmalarda özellikle doğru ve dürüst olmanızı gerektirir. Çünkü sınırı aşanlara, sınavlarını eninde sonunda yaptıkları dürüstlüğün dışına çıkan insanlara sınav veren, ağır sınavlar veren bir etkisi vardır Aldebaran sabit yıldızının. Şimdi bu yeni ayın yöneticisi Merkür'e baktığımız zaman Merkür hem retro olması konunun geçmişten geldiğini gösteriyor. Yani Merkür çok güçlü bir konumda değil retro olduğu için, hem de Algol sabit yıldızıyla kavuşum halinde. Bu yüzden bu attığımız adıma, aldığımız kararlara, imzalara çok çok dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü dalgınlık yaşayabiliriz.
Bize verilen bir bilgiyi ve konuşmayı yanlış anlayabiliriz, kendimizi yanlış ifade edebiliriz. Bir evrağı, belgeyi yanlış doldurabiliriz. Özellikle üniversite sınavına girecek olanlar, ticari bir anlaşma yapacak olanlar, belgelerini, aldıkları bilgileri, atacakları imzaları mutlaka üstünden birkaç kere geçerek, kontrol ederek işlemlerini yapmalarını tavsiye ederim. Tabii Merkür burada 10. evin yöneticisi, pardon 10. evde ve ayrıca ikinci evden de ikinci evinde yöneticisi. Doğal olarak 10. evde yerleşmiş olduğu için aslında aslanlar için konunun biraz kariyer konusu olduğunu, para konusu olduğunu görüyoruz. Kariyerleriyle ilgili aslanlar bir takım belki kariyerlerinden gelecek para beklentileri var. Belki bunlarla ilgili bir anlaşma, sözleşme olabilir. Belki bir kısım aslanlar emeklilik düşünüyor olabilir. Belki oradan bekledikleri yüklü bir tazminat ya da para olabilir. Burada burayla ilgili, kariyerleriyle ilgili bir karar, anlaşma, sözleşme olabilir. Gündemin daha çok bu olduğunu ve Başak yani ikinci evinde yöneticisi olduğu için yine konunun içinde para konuları olduğunu görüyoruz. Ama dediğim gibi Merkür'ün durumundan dolayı çok dikkat etmemiz gerekiyor iletişim, anlaşma, imza ve kararlara. Şimdi Mars 25 Mayıs'ta Koç burcuna geçmesiyle bir hareketlilik başladı, enerjiler yükseldi. Artık sabırsızlanıyoruz. Bir an önce bir şeyler olsun, bitsin istiyoruz. Mars ve Jüpiter'in kavuşumuyla bu yeni aya bir 60'lık açı, yani olumlu bir açı var. Hemen onu da çizelim. Buraya olumlu bir açı var. Tabii buradan destekler, fırsatlar görebilir aslanlar. Tabii ama burada diyor ki mücadele etmeniz lazım diyor. Yani size böyle destekler, fırsatlar akmayacak. Sizin bir şeyler yapmanız gerekecek. Belki bir mahkeme durumu olabilir ya da yurt dışı ile ilgili belki arkadaşlarınızla bir projeniz olabilir. Hani bu bir kariyerinizle, parayla ilgili ise belki sosyal medyadan ya da yurt dışından ya da yapacağınız bir ticari anlaşmadan güçlü paralar kazanabilirsiniz. Bir takım hareketlilik olabilir ama dediğim gibi hani bir çaba göstermeniz gerekiyor. Bunu yaparsanız o fırsatları elde edeceksiniz daha fazla. Diğer taraftan Lilith'in de burada Jüpiter ve Mars'a Kare açısının olduğunu görüyoruz. Yani daha önce sanki bu işi yaptınız ama olmadı. Böyle bir tekrar ya yaşarsam korkusu yaşayabilirsiniz. Kendinizi bakın, Lilith zaten 12. evde. Aynısını yaşama korkusu, endişe gibi durumlar yaşayabilirsiniz. Hani ben geçmişte takılı kalabilirsiniz. Ben bunun ya tekrar yaşarsam ya aynı şeyler olursa şeklinde endişe ve korkular sizi aşağı çekecektir. Buradan çıkın, geçmişe takılı kalmayın, mantıklı hareket etmeye çalışın. Eğer kendinize güvenmiyorsanız daha aklına, mantığına güvendiğiniz ya da atacağınız bu adımla ilgili tecrübeli bir kişinin tavsiyelerine uyun, istişare edebilirsiniz. Ama geçmişe çok fazla takılı kalmamanızı tavsiye ederim. Evet, diğerine geçelim. Evet, 4 Haziran'da Merkür Retro'dan çıkıyor ve Satürn Retro'ya giriş yapıyor. Burada aslanların 7. evlerinde retro olacak. 18 dereceye kadar gerileyecek Ekim ayına kadar. Ve bu süreçte 7. evlerinde tekrar geçmiş konular, özellikle ortaklık, evlilikle ilgili ya da günlük hayatlarıyla ilgili konular tekrar gündemlerine gelebilir. Veya bazen biz bir gezegenin düz hareketinde göremediklerimizi retro halindeyken görebiliriz. Çünkü önümüze çıkar, önümüze düşer. Aileyle ilgili bir sorumluluk var. Ekim ayına kadar bir sorumluluk alınabilir. Bazı konular netleşebilir. Yine burada Satürn'ün 6. evden geldiğini görüyoruz. Yine günlük hayatla ilgili. Bakın burada yine Satürn 3. evinde, yani terazinin yücelim yöneticisi, bir anlaşma, sözleşme, yani bir ortaklıkla ilgili bir anlaşma, sözleşme belki bugüne kadar bir türlü olmadı, netleşmedi. Bu süreçte netleşebilir. Bu tür Ekim ayına kadar gündemleriniz olabilir. Bir ortaklıkla ilgili sorumluluk alabilirsiniz. İkili ilişkilerinizle ilgili bir sorumluluğunuz olabilir. Sosyal çevrenizle ilgili bir sorumluluk alacağınız görülüyor. Özellikle ev, aile, ortaklık veya ikili ilişkilerle ilgili. Evet, diğerine geçelim.
Evet, 10 Haziran'da Plüton-Merkür üçgeni var, olumlu bir açı. 28 Nisan'da Merkür-Plüton üçgeni olmuştu. 26 Mayıs'ta Merkür geri hareketinde tekrar karşılaştılar. Şimdi üçüncü kez ve son kez bir karşılaşma yaşayacaklar. Ve genelde de bu retro dönemlerinde daha böyle son karşılaşmalarda her şey netleşir. Kariyerinizle ilgili artık Merkür 10. evde, kariyerinizle ilgili netleşmeyen konular netleşebilir. İletişiminiz çok güçlenebilir. Bir takım evraklar, imzalar, anlaşmalar yapabilirsiniz. Çünkü 6-10 aksında bu üçgen. İletişiminiz güçlenebilir. Zihinsel olarak kendiniz çok daha güçlü ve derin, daha her şeyi analitik, daha analiz yapabilen, görünmeyeni görebilen algılarınız çok daha güçlenebilir bu süreçte. Bunun etkileri birkaç gün öncesi ve birkaç gün sonrası devam edecek. Kararlarınız çok güçlü olabilir, zihinsel yapınız çok güçlenecek. Bu yüzden mesela elinizde bekleyen, çözülmemiş bir evrak, bir anlaşma, bir sözleşme ya da almanız gereken bir karar varsa bugünü değerlendirebilirsiniz. Çok daha güçlü kararlar alacaksınız bugün itibariyle. Birkaç gün sonrasına kadar. Evet, 14 Haziran'da Merkür İkizler Burcu'na giriş yapacak ve 5 Temmuz'a kadar İkizler'de ilerleyecek. Ve Aslanların 11. evlerinde bir ilerleme olacak. Yine burada aslanlar bir takım imzalar, anlaşmalar, kararlar alabilirsiniz arkadaşlarınızla birlikte, sosyal çevrenizde veya kariyerinizden gelecek bir parayla ilgili bir anlaşma imzalayabilirsiniz. Gelecek hedefleriniz, hayallerinizle ilgili bir takım kararlar alabilirsiniz. Sosyal yardımlar, sosyal grupların içine girebilirsiniz. Dernekler, partiler gibi konular, sınavlar gibi, internet üzerinden sınavlar olabilir mesela. Çok fazla internette vakit harcayabilirsiniz. Çok fazla bu internet alanında ya da sosyal çevrenizde iletişiminiz bu süreçte çok fazla yoğun olabilir. Merkür İkizler'de güçlüdür. Bu yüzden zihinsel anlamda da daha yoğun olacağınız bir süreç olacak. Zaten Merkür de retrodan çıkmış durumda. Yine bu süreci kullanabilirsiniz. Almanız gereken kararlar doğrultusunda.
Evet, biraz önce Merkür İkizler'de 13 Haziran'da olacak. 14 Haziran'da da Yay burcunda bir dolunay gerçekleşecek. Dolunaylar genelde kapanış enerjileri, daha çok tamamlanma enerjileridir. Şimdi bir adım atılmıştır ve artık bir şeyler tamamlanacaktır bu süreçte. Şimdi aslanların bu dolunay 5. evlerinde gerçekleşecek. Daha doğrusu 5-11 aksında. Tabii ki yine burada bir tekare var. Neptün apex noktası. Aslanlar duyguları ve mantıkları arasında bir gerginlik yaşayabilirler bu dönem. Duyguları daha çok keyif yapma tarafındayken, bakın 5. ev yine çocuklarla ilgili bir konu olabilir. Güzellik, estetik ya da sevdiğiniz, hobi olarak yaptığınız bir konu, severek yaptığınız bir iş, güzellik, estetik konuları, çocuklarınızla ilgili konular, beraber olduğunuz kişiyle ilgili bir konu olabilir. Bu konularla ilgili içsel belki bir gerginlik yaşıyorsunuz ama burada bir ortaklık, tabii ortak kazançlar da olabilir. Belki daha önce bir ortaklık işine girdiniz, olmadı. Belki sıkıntılar yaşadınız ya da çocuk istiyorsunuz. Bakın burada ama hani daha önce de denediniz, olmadı ve bununla ilgili tekrar ya olmazsa endişesi, kaygısı, üzüntüsü yaşayabilirsiniz. Bir dağılma durumu görülüyor. Yani gökyüzü size diyor ki dağılmayın, kontrolünüzü kaybetmeyin, dengenizi kaybetmeyin, geçmişe takılı kalmayın. Burada tabii bir ortak iş de olabilir aslanlara. Ortak, çünkü ayın yöneticisi olan Jüpiter 9. evde bir eğitim konu, çocuğunuzun üniversite sınavı olabilir. Veya sizin üniversite sınavınız, siz sınava girebilirsiniz. Onun haricinde ticari bir konu olabilir, bir turizm işi olabilir, yurt dışı ile ilgili bir konu olabilir, hukuksal bir konu olabilir. Yani burada böyle bir dağılma, bir karamsarlık. Zaten Güney Ay düğümünün Güneş'te 150'lik açısı var. Kuzey Ay düğümünün Ay'la 150'lik açısı var. Burada bir dağılma durumu görülüyor. Ama hani her şey sizin elinizde. Kontrolü kaybetmeyin, dengenizi kaybetmeyin. Geçmişe bakıp depresif bir ruh haline girmeyin. İşte geçmişte bu oldu ya şimdi olursa gibi olumsuz düşüncelerden uzak durun. Kendinizi ne zaman hazır istiyorsanız, hazır hissediyorsanız o zaman adımlarınızı alın, atın. İnsanlardan yardım isteyebilirsiniz. Olumsuz ruh halinin size hiçbir faydası yok. Sadece sizi aşağı çekecektir.
Ben yapacağımı yaptım, gerisini yaratıcıya bırakıyorum deyin. Rahat olun. Eğer kendiniz üniversite sınavına girecekseniz burada yine karamsarlık, ya yapamazsam korkusu, endişesi yaşayabilirsiniz. Bunlardan uzak durmanızı, motivenizi hani daha yüksek tutmanızı tavsiye ederim. Evet, diğerine geçelim şimdi. 15 Haziran'da Mars-Kiron kavuşumu var. Mars Koç burcundayken çok cesurdur, aktiftir, hareketlidir, ben yaparım der, her şeye atlar, cesurdur, adım atmaktan çekinmez, sabırsızdır, heyecanlıdır. Şimdi burada gökyüzü bize evet çok hareketlisin, her an bir adım atabilirsin ama adımlarına çok dikkat et diyor. Özellikle 15 Haziran işte belki 3-4 gün öncesi ya da 3-4 gün sonrası diyelim. Hatta bir haftaya kadar. Yani birazcık daha dikkat etmenizi tavsiye ederim. Attığınız adımlara, aldığınız kararlara, özellikle işte sosyal medyada bir şey yapmayı planlıyorsanız, bir ticari işe girmeyi planlıyorsanız, bir seyahat planlıyorsanız veya bir eğitimle ilgili bir planınız varsa, burada aniden, düşünmeden dürtüsel bir hareket edip yanlış karar alıp sonra böyle bir pişmanlık yaşayabilirsiniz. Bu tabii dördüncü evinde yücelim yöneticisi olduğu için, pardon, dördüncü akrebin yöneticisi, altıncı evin yani Oğlak Burcu'nun yücelim yöneticisidir Mars. İşle ilgili yine, bakın işle ilgili belki sosyal medyadan bir şey yapacaksınız ya da yurt dışından, yurt dışı ile ilgili bir konu olacak. Burada hani böyle aniden bir şeylere başlayıp sonra da pişmanlık yaşayabilirsiniz. O yüzden 15 Haziran, hani bir hafta öncesi 15 Haziran, bir hafta sonrası attığınız adımlara dikkat edin, düşünmeden hareket etmeyin diyor gökyüzü. Evet, 16 Haziran'da Güneş Neptün karesi ve Güneş Satürn üçgeni olacak. Güneş Neptün karesi biraz olumsuz bir etki. Ancak Güneş Satürn bir taraftan da hani destekleyici güzel bir açı. Burada Güneş'in İkizler Burcu'nda olması ve Neptün'le karesinin olması bize bir dağılma verebilir, zihinsel bir dağılma veya bir özgüven düşüklüğü, bir şey yapmak istememe, değişken bir ruh hali, unutkanlık, dalgınlık, başkalarının etkisinde kalma, aldanma, yalan haberler, yalan bilgiler, dedikodular gibi durumlarla karşı karşıya gelebiliriz. Araştırmadan, bakın orada Satürn size gerçekleri göstermeye hazır. Araştırmadan her duyduğunuz konuya inanmayın. Zihinsel karışıklık, yorgunluk gibi durumlar yaşayabilirsiniz.
Daha hani karamsarlık, hayal kırıklığı, özellikle de burada bir ortak iş düşünüyorsanız, işte arkadaşlarınızla ya da finansal konularda, ortak işlerde, ortak kazançlarda bir takım karamsarlık konuları, yaptığınız ticari konular olabilir. Buralarda bir karamsarlık olabilir. Ancak diğer taraftan baktığımızda Güneş'in Satürn'le üçgen açısı var. Daha düzgün, daha güçlü iletişimler kurabilirsiniz. Yani zaten Güneş İkizler Burcu'nda daha akılcı, mantıklı kararlar alabileceğiniz bir gündesiniz. Özellikle eşinizden, ikili ilişkilerinizden veya ortağınızdan size çok sağlam destekler gelebilir. Yani size gerçekleri görmenizi sağlayabilir. Yani dağılmanızı engelleyebilir buradaki kişi. İşte sizden yaşça büyük biri olabilir, anne baba olabilir ya da aile büyüklerinden biri olabilir. Veya bir otorite figürü olabilir, ortağınız olabilir. Sizin burada daha mantıklı hareket etmenizi ve gerçeği görmenizi sağlayacaktır bugün için. O yüzden bardağın dolu tarafına bakmanızı tavsiye ederim. Evet, 19 Haziran'da Venüs-Satürn karesi, Plüton Güneş 150'li, Venüs-Neptün 60'lık açısı var. Bu 18-19, işte birkaç gün öncesi, birkaç gün sonrası bu etkiler devam edecek, olacak. Şimdi Venüs-Satürn karesi ikili ilişkilerde gerginlik verir. Daha soğuk, daha mesafeli davranışlarla karşılaşabilirsiniz. Onun haricinde Venüs 10. evde, yine 10. evin yöneticisi, 3. evin bakın terazinin yöneticisi artı balın da yücelim yöneticisi. Yani burada bir anlaşma, sözleşme, bir ortaklık anlaşması olabilir. Tabii bir evlilik gibi bir konu da olabilir. Yani bir sözleşme, bir iş sözleşmesi olabilir. Kariyerinizi ilgilendiren bir tazminat, belki bir kredi çekip bir iş yapmayı düşünüyor olabilirsiniz. Ortağınızla birlikte bir şeyler planlıyorsunuzdur. Hani burada böyle bir ortakla ya da eşinizle ya da ikili ilişkilerinizle bir gerginlik yaşama olasılığınız var. Hani bunlara dikkat etmenizi tavsiye ederim. Hani finansal konular olabilir ama bir taraftan da yardım geleceğine, eğer isterseniz hani bu belki bir kredi, beklediğiniz bir kredi çıkabilir ya da bir borç alacak durumu olabilir. Hani bir yardım isterseniz yardım kapılarında açık olduğunu görüyoruz.
Bu yüzden hani bugün daha sakin olmanızı tavsiye ederim. Artı Güneş'in Plüton'la bir 150'lik açısı var. Güneş İkizler Burcu'nda. Bu da iletişimde biraz daha gergin bir günü gösteriyor. Konuşmalarınıza dikkat edin. Daha öfke patlamaları, tartışmalar, olumsuz konuşmalar gerçekleşebilir. Güneşin İkizler Burcu'nda olması böyle bir soğuk algınlığı, işte havaların ısınmasıyla birlikte soğuk yiyecek içecekler, klimalar, cam pencere açılması, böyle bir sizde halsizlik, yorgunluk, kendinizi hasta hissetme gibi durumlar olabilir. Özellikle sınava girecek olanlar. Çok dikkat etmelerini tavsiye ederim. Kendinizi korumaya alın birkaç gün öncesinden. Yine İkizler Burcu trafiği de ifade eder bize. Trafikte bugün çok fazla kaos yaşayabilirsiniz. Kaos yaşanabilir, yani daha doğrusu gündem olarak. Herkesin haritasında var bu. Yani bir kaos olabileceğini gösteriyor. Bu yüzden üniversite sınavına girmeyi düşünüyorsanız ya da çocuğunuz girecekse çok öncesinden çıkın, okul bahçesine gidin, bir nefes çalışması yapın, rahatlayın, gevşeyin. Hem bu gergin ortama hem trafikteki kaosa girmeyin. Daha rahat rahat, sakinleşmiş bir şekilde sınavınıza girin. Önceden evraklarınızı hazırlayın, belgelerinizi hazırlayın. Hani bugün çünkü böyle biraz gökyüzünün gergin olduğunu görüyoruz. O yüzden iradenize kalmış bir şey. Önceden önlemlerinizi almak size kalmış artık. Evet, şimdi 21 Haziran'a geçelim. 21 Haziran'da Güneş Yengeç Burcu'na giriş yapacak ve 25-23 Temmuz'a kadar Yengeç Burcu'nda ilerleyecek. Bu süreçte daha besleyici olacağınız alan ruh haliniz olacak, psikolojik yapınız. Belki bu süreçte daha bilinçaltı konuları, rüyalar, okült konular, gizli ilimler gibi konularla çok fazla ilgilenebilirsiniz. Bu tür konular gündemde olabilir. Onun haricinde ev, aile, yuva konuları yine gündeminizde olabilir. Psikolojik sağlığınızla ilgilenebilirsiniz. Diğer taraftan Venüs'ün Plüto'yla olumlu açısı var. Ve bu açı Size daha ikili ilişkilerde güçlü ilişkiler, işte kariyerden gelebilecek, zaten Venüs burada terazinin yöneticisi, yine 8. evin yöneticisi, yücelim yöneticisi balığın. Yani bir iş konusu olabilir, işle ilgili anlaşmalar yapabilirsiniz, kazançlar elde edebilirsiniz. Yaptığınız hani ortak işte bir takım, işte ne bileyim bir kredi çekmeyi düşünüyorsunuzdur, o kredi gelir, işte kredi çekip iş yapacaksınızdır, o gelebilir. Ya da bir işinizden para kazanabilirsiniz. Çünkü zaten 16 aksında olumlu bir açı bugünü ikili ilişkiler açısından, kazançlar açısından bugünü kullanabilirsiniz, bugünün enerjisini. Evet, 23 Haziran'a baktığımız zaman 23 Haziran'da Venüs İkizler Burcu'na giriş yapacak ve 18 Temmuz'a kadar ilerleyecek ve Aslanların da 11. evlerine giriş yapacak. Şimdi bu süreçte İkizler Burcu'nda ikili ilişkileriniz çok yoğunlaşabilir. İletişim çok güçlenebilir. Bir takım 3. evden geldiği için anlaşma, sözleşme durumları olabilir. Sosyal çevreniz, arkadaşlarınız ya da gireceğiniz sosyal gruplar, işte hayalleriniz, hedeflerinizle ilgili 10. evin de yöneticisi, kariyerinizden beklediğiniz bir para gelebilir, kazanç elde edebilirsiniz. Yaptığınız ortak işten bir kazanç gelebilir. İkizler Burcu çift karakterli olduğu için getirileri de çifttir ve bu yüzden siz yani kazançlarınız da birden fazla böyle çoğul çoğul hani kazançlar gelebilir. Tabii ki doğum haritanızdaki açılarınızı etkileri bilmiyorum ama genel itibariyle hani Venüs İkizler'de size çiftler, fırsatlar, kazançlar getirebilir. Böyle arkadaş çevreniz çoğalabilir. Sosyal grupların içinde daha aktif olmak isteyebilirsiniz. Daha iletişim kurmak isteyebilirsiniz bu süreçte. Daha hani güzel, olumlu etkiler var. Bu etkileri de kullanabilirsiniz 18 Temmuz'a kadar. Evet, 27 Haziran'da Mars-Satürn arasında 60'lık bir açı var. Bugün Mars Koç burcundayken hani daha hepimiz böyle bir heyecanlı, sabırsız, hemen hareket edelim diyen bir enerjiye sahibiz. Hemen böyle ticari bir şeylere adım atmak isteyebilirsiniz ya da attıysanız hemen işte yeni bir iş gelmiştir, hemen ona başlatmak ya da bir şeyler yapmak isteyebilirsiniz. Düşünmeden dürtüsel heyecanla hareket edebilirsiniz. Yalnız işte burada Satürn'ün 60'lık açı sizin daha mantıklı hareket edeceğinizi, bugün Hani isterseniz daha doğru ve mantıklı kararlar alabileceğinizi söylüyor. Bu yüzden hani dürtülerinize yenilmeyin, düşünerek hareket edin. Çünkü olumlu bir enerji var. Olumlu adımlar atabilirsiniz bu enerji vasıtasıyla. Ayrıca eşinizden, ortağınızdan, ikili ilişkilerinizden ya da bir aile büyüklerinden, sizden yaşça büyük biri olabilir. Size bu konuda yol gösterebilir. Yani yardım istediğiniz size çok doğru, mantıklı bir yol gösterebilir. Bugün de hani yardım istemekten çekinmeyin. Olumlu bir enerji. Bu enerjiyi kullanabilirsiniz. Evet, gökyüzü durumunu Instagram sayfamda günlük olarak yazıyorum. Instagram sayfamın linki videonun altında, beni oradan da takip edebilirsiniz. Videomu beğenir ve kanalıma abone olursanız sevinirim. Teşekkürler.